Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet, bugün yoğurt yeme challenge yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Nasıl yapılacağını biliyor muyuz?
Evet.
Evet.
Kuralları söyleyeyim.
Kuralları ben kısaca söyleyeyim. Arkadaşlar elle yemiyoruz. Bir tek dille yiyoruz ve ellersek oyundan çıkıyoruz.
Evet.
Yani ceza oluyor.
Yani kaybetmiş de oluruz.
Evet.
Aynen.
Bu sefer Yaya'ya çekmek istedim.
Aynen.
Evet, Ela sizin neyiniz?
Bu da kuzenimiz Ela.
Kuzenimiz.
Başka videolarda da vardı.
Kuzenimiz.
Bir kere Ela'nın eski evine gitmiştik. Orada oyuncaklar oynamıştık, etkinlikler yapmıştık.
Evet.
Evet.
Evet. Bir tanecik prenses kız yeğen kuzeniniz var şu anda.
Evet. Ama erkek kuzenimiz de var.
Evet. Erkek kuzeniniz de var. Erkek kuzeniniz. <laughs> Evet. Neyse, oraları karıştırmayalım. Şimdi dilimizle sadece yiyoruz. Tabağı ellemiyoruz. Değil mi?
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Evet.
Tabağı böyle tutmak var mı?
Tutmuyoruz. Hayır. Eller arkada bağlı olsun.
Aynen. Hiçbir şey yok.
Ya da masanın altına koyuyoruz. Anlaştık mı?
Aynen, ben masanın...
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3, başla. Yala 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 yala. <laughs> Evet, evet, iyi gidiyor. Ela iyi gidiyor. Metehan da bayağı yemeye başladı. Oo, Çağatay direkt yutuyor. <laughs> Bravo. Eller aşağıya. Saçlarını tut. Saçlarını tutabilirsin. Ela sana evet. Öyle bir avantaj sağlayabiliriz. Çünkü saçların uzun. Tut saçlarını. Devam. Devam, devam, devam. Şöyle önüne alayım şöyle. Çok gelme. Oo, hüpletti. Hüpletti. Metehan hüplete hüplete yiyor. <laughs>
Anne benimki bitmek üzere.
Süper. Harika, harika, harika. Devam, devam. Çağatay'ınki neredeyse bitiyor. Çağatay'ınki neredeyse bitiyor. Çok da yararlı bir challenge oldu bu. <laughs> Harikasınız Ela, devam. Ela, Ela çok kibarsın, çok kibarsın. Yut kızım, yut. Oo, bitiyor, bitiyor. <laughs> Çağatay çok öndesin. Ay, ay, elini alma, elini alma, kaybedersin. Elini almak yok. Bravo Metehan, Metehan. Daha var, daha var, daha var, devam. Elini almıyorsun, elini almıyorsun. Senin de son hakkın. Bak uyarmayacağım bir daha. Dur ben öne doğru ittireyim şöyle.
Evet, birinci Çağatay, ikinci kim? Devam et Metehan. Eline almıyorsun dedim. Ellemiyoruz.
Benimki anne bak bitti.
Birinci Çağatay. Bravo sana, bravo.
Bak dur ben.
Hiç bu performansı beklemiyordum senden.
Ben doyum abi.
Bravo. İkinci Metehan. Üçüncü de bizim kibar prensesimiz. <laughs> Geçin bakalım.
Anne ama ben kazandım değil mi?
Evet, sen birincisin.
Evet çok komik.
<laughs> Geç bakalım yerine geç, bir de öyle çekeyim sizi.
Bekle.
Ay dur, silmeden çekeceğim. Dur, çok tatlısınız. Geç. Hadi geç bakalım Çağatay. Bir bakın bakalım bana.
Bekle. Ya bak benimki bitti senin.
Bak bakalım bana. Bir yoğurtla ağızlarınızla çekeceğim sizi. <laughs> Çok komiksin. Kafana bile bulaştı Metehan ya.
Benim
Evet, keyif aldınız mı arkadaşlar?
Evet.
Keyif aldınız mı?
Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. İyi tatiller hepinize.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Biz çok keyif aldık.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.